Evet, bu oyunda ise 6 tane salağı kurtaracağız. Bu sefer de atom bombası düşüyor ama bunlar uzaya gidiyor. Diğerleri evdeydi. Bu kadar. Evet, en kolayı, o yüzden Emmet'le. Bakalım nelerimiz nelerimiz var imiş. Birinci gün mü? Ya yanlış açtım ben. Neler neler varmış. Bronco'yu alarak başlayacağım. Yemek. Okey. Burada bayağı bir yemek var. Didi. Burada pek bir şey yok. Burada da bir şey var. Okey. Koş koş koş. Bol bol yemek. Şunları alalım. Bir daha yukarı çıkmayacağız. Aşağıdan seni almak istemezdim pek ama alayım. At şunu. Burada ne vardı? Bu okey. Batarya işime yarar. Koş koş koş. Yemek. Yemek. Kutu. Geri dön. Koşmaya devam. Tom'u alamam. Bunu alamam. Yemek. Tom'u aldım. Bunu da aldım. Koştum. Zamanım kalmadı. Atla. Başlıyoruz. Evet, yine geldik kürkçü dükkanına. Bakalım ne olmuş. 2 tane yemek varmış. Önemli bir şey yok. Bugün neymiş? Mikrofon bizde. Hemen konuşmamızı yapalım. Olayımız neymiş? Görmemiz gereken bir şey var. Tarayıcılar yakında gezen bir konteyner tespit etti. Çekmeye çalışalım. Sonra vuralım kendimize. Salak gibi bir yerimize bir şey olsun. Lan tamam anladık. 10 eşya ürettik. Bakalım kendimizi götümüzü yakarız. <laughs> Abi salak salak çıkma artık. Bonjour uzay sakinleri. Levarenkui. <laughs> Bayağı iyi Fransızca okuyorum. Uyku bölgemize yapay zeka. İyi, kabul edik. Kediler iyidir. Monsieur uzay sakini. Encante.
N'Golo Kante. Kante. Beni holografik satrançta yendiğinize inanamıyorum. Bu gemiyi dumanı tutan bir uzay çöplüğüne çevirmek istiyorum ama yine de güzel oyundu. Sadece kimyasal veriyoruz. Kedi. Konuşmak istiyorum. Misafirperverliğiniz için teşekkür ederim. Ancak bir sorun var. Claudie her gün bana lehata yenir yer. Lehata. İlerisi için bana güvenebilirsin tabii ki. Uzay kedileri. Bir sürü kablo var. Yere bağlanmaları gerek değil mi? Fakat monsieur, bazıları hiçbir yere bağlanmıyor. Yılan gibi uzanıyor. Düğüm oluyor. Hatta ısırdığımızda... Niye ısırıyorsunuz? Olurum. Bu nasıl bir yardım edecekse aç, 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 aç. Baby, en sevdiğin şey nedir size soruyor. Benimki diyerek elbisesini yakarı Sovyet savar yazan küçük bir. <laughs> Tabii ki ana bekimiz kendi götümüzü yakmak olsun. Çünkü neden olmasın? Merci, ben Catherine. Catherine. Niye ben Arapça gibi? Ben de Michelle dediler. Dehşet verici. Buraya öldürmek için geldik. Zaman öldür. Zaman öldürmek. Madame Michelle, Madame Catherine. Bir düşman edin, bir hain bul. Ne? Tom sizden ölesiye nefret ediyor. Tom hain biriymiş. Lan! Neden lan Tom? Kafasına yapışmış uzaylı da öyle. Bir dakika, bu yaratık da nereden çıktı? Az önce orada yoktu. Devrelerim aşkına, mürettebat üyesi Thompson artık kendinde değil. O organizma tarafından kontrol ediliyor. Uzaylı küçük savunması görünse de durumu böyle olmadığı anında anladınız. Kafanızda düşünceleri duyabiliyorsunuz. Size her türlü kötülüğü vaat ediyordu. Tam bir dehşet. Dehşet! Çok zaman kalmadı. Harekete geçmelisiniz. Yoksa Tom gibi korkunç bir kadere boyun eğecek ve zihin bükücü uzaylının kölesi veya aracısı olacaksınız. Silahlarınızı çekin kaptan. Çektim herhalde. Umarım. Ama umut vardı. Eser buradaydı. Bunu elinizden aldınız ve okuyarak yaklaştınız. Gözlerini yaratıktan ayırmayarak. Taignam Gastor dediniz. Zihniniz savaşı başladı. Fakat buna ayıracak zamanınız olmadığınızı karar verdiniz. O uzaylının yaşam kabını eserle şaşırtıcı bir darbe hep parçaladınız. Çorba dolu bir gezegenin hayalini kurdunuz. Adını Çorbakya ve Çorbakistan koyacaktınız. Domatesin evler, şelalenin hepsinden biz ne olacağız? Uyandınız. Dört aç parlak ürün göz. Yiyip bitirmek isteriz. İki konserve çorba. Kediler acıkmış herhalde, verelim. Sensörlerimiz uzay boşluğunda süzen bir paket tespit etti.
Açma. Acme yazıyor. Acme yazıyorsa acmedir. Kaptan, yardımınıza ihtiyacım var. Çılgınlığı doruk noktasına uzaklaştı. Bizi köpek sanıyor. <laughs> French Bulldog sanıyor. Mon Dieu. De, nasıl okuyor? Mon Dieu. Aman Dieu. Felicet konuşuyor. Keşfimiz resmi olarak tamamlandı. Muazzam bir başarı değil mi? Bir grup <laughs> kedi için küçük bir adım ama tüm kedilik için büyük bir sıçrama. Dünyaya dönüş yolculuğumuzu süresiz olarak erteliyoruz. Niyetimiz kolonileşmek, yerleşmek. Burası cennetimiz olacak. Bize katılmak ister misiniz Monsieur Kaptan? Durum. Kedileri seviyorum. Komut. Kedilere yeni bir yuva bul. Size katılmak isteriz pek tabii. Bir dakika ama. Üretimi yapıyor. Kedilere katılalım. Kolonileşme çabalarında Leverenque mürettebatına katılmayı kabul ettiniz. Felicet. Sevgili Monsieur, kedi sakini kaptan mesajını gönderdi. Artık bir araya geldiğimiz için çok mutluyuz. Yapılacak çok şey var. Görülecek çok şey var. Evren patilerimizin altında. Bizim için kusursuz olan gezegeni seçecek ve tüm kedilik orada hoş karşılanacak. Ve diğer pek çok yaratık da. Köpekler hariç tabii ki. İleride Mesamis. Yeni topraklara ve parlak bir geleceğe. Yeni arayış, yaşanılabilir gezegen, konum, kum kabı, doğru, oksijen, doğru, çorba, doğru, birçok karanlık kuytu, doğru. Bir gezegen buldu, yeni yuva, meraklı. Ama kesinlikle köpekler ve küçük şapkalar istemiyorlardı. Hem de hiç. Emmet için güvenilir bir arkadaş ve hem gerçek hem de hayali tehditler karşısında cesur bir koruyucu oldu. Didi biraz rahatladı ama kahve bağımlılığı geçmedi. Yok etti ve uzaylı zalimler tarafından köleleştirilen galaksileri kurtardı. Yani en azından o öyle diyor. Uzay sakin yolculuğunu tüm çorba kıtlıklarından ve diğer zorluklardan başarıyla çıkardıysa da Emmet hala fazlasını istiyordu. Bilim istiyordu. Bu nedenle yaşayan en önemli çorba uzmanı bilim insanı oldu. Tabi rekabet edeceği çok insan yoktu. Hayatta kaldık. Yay! Bitti. Next.